Yaptığın bir filmde bu çok önemli bence, sevgili Murat Göğebakan'ın hayatını canlandırdın.
Hı hı. Evet.
Orada da aslında şunu soracağım sana. Ay ne kadar kafam uçuşuyor bu aralar.
Hı.
Filmden sonra dedin ki biz Murat Göğebakan'ı doğru anlatamadık. Neden öyle dedin?
Evet, benim bu konuda çok bilgim yoktu. Ne yazık ki yönetmenimizin de yoktu. Sevgili Ali Ay Yıldız'ın da yoktu.
Hı hı.
Bir takım yanlış bilgiler yüzünden senaryoda ufak aksaklıklar yaşamışız meğer. Ben bunları daha sonra öğrendim.
Ha. Hmm.
Emin olun Ali Ay Yıldız da öyle.
Ama oyuncu olarak senin bir suçun olamaz bu hikayede.
Ben tamamen bunu savunuyorum. Senaryo neyse ben onu oynarım.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani şimdi çok özür dilerim. Kadına şiddetin bu kadar ayyuka çıktığı dönemde, hepimizin karşı olduğu dönemde ben senaryo gereği bir kadına şiddet göstermek durumunda tabii ki bundan imtina ediyorum ama bu benim karakterimin yapması gereken ve olaylar onun çevresinde dönecek bir şeyse benim bunu senaryo gereği yapmam gerekiyor.
Evet. Evet.
Çünkü ben oyuncuyum. Ama insanlar bunu yanlış anlayacak diye çok korkuyorum.
Evet. Yok. Ve bizim bir mış gibi sanatının içinde olduğumuzu tekrar tekrar hatırlamamız lazım.
Evet, evet, evet.
Bu yüzden mi kötü hissettin kendini?
Bu yüzden çok kötü hissettim.
Ha.
Bununla alakalı çok fazla mesaj aldım ben.
Ha.
Hatta kendi akrabalarımdan dahi aldım, yurt dışında yaşayan. Bu beni çok üzdü.
Hmm.
Yani dedim ki ben senaryo neyse onu yaptım. Ben bütün hayatını nasıl bilebilirim? Araştırıldı, ailesinden bilgi alındı, ona göre bu senaryo yazıldı. Yazanın da suçu yok, çekenin de suçu yok, oynayanın da suçu yok. Bu bahsettiğim aslında tam şiddet yüzünden de değil, biraz ilişkilerle alakalı, evli olduğu, boşandığı ve sonraki ilişkileriyle alakalı durumlardan kaynaklı ve biraz kendisinin nasıl insan olduğuna dair ufak tefek böyle nüanslar vardı.
Ha, değil. Hmm. Anladım.
Onlar çok fazla büyütülmüş ve
Gerçek hayat hikayeleri sert.
biz neden değerli Murat Göğebakan'ı yermek için yapalım?
Yok.
Biz onun hayatını ele aldık. Hatta çoğu yerde övdük de. Onun kötülüğünü düşünüp o şekilde bir film yapmadık.
Evet.
O öyle zannedildi. Birkaç sahne yüzünden, birkaç nüans yüzünden.
Hmm. Anladım.
Yanlış anlaşıldığımız için ben yine de özür dileyeyim. O bende kalmasın. Ama niyetimiz bu değildi. Bunu da bilsin insanlar.
Aslında şuraya gelecektim. Sen o film sayesinde Murat Göğebakan'ın eserlerini seslendirdin.
Evet, 5 tane şarkısını söyledim.
Ne kadar da beğenildi.
Güzel de oldu. Hoşuma gitti.
Şimdi o yüzden deminki soruya cevap verir misin?
Benim bile hoşuma gitti. Hı.
Seni bir müzikalde mutlak görürüz bence de. Müzikle ilişkin ne olacak? Ne düşünüyorsun ilk aşkınla ilgili?
Yani yine pandemiye denk geldi. İzmir'in Kızları diye çok güzel bir proje yapmıştık aslında.
Ya.
Sezen Aksu şarkılarıyla.
Aa, hatırlıyorum bunu.
Evet, Gökçe Bahadır, Olgun Toker, ben, Gaye Çankaya sağ olsun yönetmenliğini yaptı.
Doğru, evet. Evet, hatırlıyorum bunu.
Muhteşem bir rejiyle. Çok güzel oyuncularla, çok güzel bir oyun sergiledik.
Aa, doğru.
Müzikli oyun diyeyim, müzikal demeyeyim ama müzikal tadındaydı.
Evet, müzikli oyundu. Haklısın.
Müzikli oyundu.
Ne yazık ki pandemiye denk geldi. 10-12 oyun oynayabildik.
Hatırladım.
Hatta son oyunumuza değerli Sezen Aksu'muz da geldi, bizi dinledi.
Evet. Ah.
Ön sıradan Sezen şarkılarını biz kendisine seslendirdik. Ölecektim <laughs> heyecandan. Yani titreye titreye Sezen şarkısı söyledim Sezen Aksu'ya.
Doğru. Of.
Hayatımda unutamayacağım anlardan biridir.
Güzelmiş.
Çok güzeldi. İşte dediğim gibi aslında müziğe dair ufak tefek şeyler yapmaya çalışıyorum. Lakin siz de biliyorsunuz özellikle ulusal platformda iş yapmaya başlayınca pek de zamanımız kalmıyor. Hala daha var, teklifler var.
Ne yapacaksın? Dizi yapacak mısın?
Güzel, bu sene devam. 2 sezondur Hudutsuz Sevda devam ediyordu. Son anda bitirme kararı aldılar.
Hı. Ha.
Ve daha da iyisi diye konuşulan, benim kulağıma gelen o. Yapımcımız da, senaristimiz de, yönetmenimiz de aynı şeyi söylüyor. Çok daha iyisiyle Yeraltı adı altında bir diziyle Ocak ayında umarım yayında olacağız. Bakalım. Heyecanla bekliyoruz onu da.
Çok güzel. Harika. Şimdi en son ne için şükrettin? Bunu şükür hatırlatması babında soruyorum ama asıl sorumu bundan sonra soracağım.
Hı hı.
Şükürle ilgili en son ne için şükrettin?
Nazar değmesin <laughs> diyelim. Sağlıkla hala daha yaşayabildiğime ben şükrediyorum her seferinde.
Evet, çok önemli bir şey.
Elim ayağım tutuyor. Çok şükür yaşayabilecek kadar paramı kazanabiliyorum. Sağlığım çok yerinde. Nazar değmesin. Bu şekilde yaşamaya fazlasında gözüm yok gerçekten. Devam edeyim ben buna şükür, şükür, şükür benim için.
Benim var. Ben 100 yaşına kadar yaşamak istiyorum Burak.
100 çok ya.
Güzel güzel.
Çok be.
Torunlarımızı falan göreceğiz.
Yani ütopik olmasa <laughs> hani
Tatlı tatlı. Niye diyorlar uzayacakmış ömürlerimiz?
o zaman herkes belki düşünebilir de ben yine de istemeyebilirim sanırım.
Sağlıklı bir şekilde algımızı kaybetmeden 100 yaşını zorlayalım ya.
Sağlık. Sağlık çok önemli.
Niyet edelim ya. Niye? Hayal edelim ya.
Elden ayaktan düşmediğimiz sürece dediğin gibi sağlıkla yaşanabilir tabii ki.
Olmasın diye. Mesela tatlı tatlı böyle beyaz saçlarımla oturayım, torunlar gelsin falan. Böyle sahneler var hayalimde.
Amin.
Büyük düşünelim, büyük olsun yahu.
<laughs> Amin diyelim.
Büyük düşündüğümüz yer buralar olsun.
Evet.
Ama şimdi Nasipse Olur'a gelelim.
Evet.
Nasipse Olur birincisi çok ilgi görmüş olmalı ki ilk filminiz diye düşünüyorum. İkincisi vizyonda.
Evet. Çok heyecanlıyız.
Ya!
Bunu her seferinde söylüyorum.
Hadi anlat, neler oluyor?
Yani ben ilk filmden bile heyecanlıyım ikincisi için. Yani ilkinde biraz şey olduk.
Neden?
Yani hadi çekiyoruz, yapıyoruz, ediyoruz bilmem ne gibi bir şey olmuştu. İlki bu kadar sevilip, tatlı bulunup, güzel bulunup, bu kadar ilgi görüp ikinciye başlamak daha heyecan verici bir şey. Çünkü
Evet.
aynı güzelliği seyirciye sunmak durumundasın. Beklentileri karşılamak durumundasın. Bu hem korkutuyor hem de Hala ilgi görüyor, ikinciyi bekliyoruz diye mesajlar almaya başladığında insanın içine bir böyle heyecan oluyor, sevinç, yani gurur verici bir durum bu.
Evet. Çok güzel. Evet, çok güzel bir oyuncu kadrosu var tabii ki.
Evet.
Sevgili Algı Eke ve Nur Sürer'le başrolleri paylaşıyorsun.
Canlarım. <chuckles>
Evet, gerçekten hangimizin canı değil ki? Nur Sürer deyince bir de ayrı böyle titriyor içim yani, çok kıymetli bir isim.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Ve sizin için şöyle de bir şey, yani 6 yıl önce yapıyorsunuz filmi, seviliyor ve devamı geliyor.
Evet.
Bu da aslında bizim için çok kıymetli bir şey diye düşünüyorum.
Baştan geç kaldık mı diye düşünmüştüm. Sonra dedim ki hayır, tam zamanı.
Evet, 6 yıl biraz uzun mu?
Evet. Belki öncesinde niyetlenmiş olsaydık böyle bir şeye, yine gişede problem yaşayacaktık. Tabii ki yine dijitale verilebilirdi, televizyona verilebilirdi. Zaten Nasipse Olur daha çok televizyondan yürüdü ve dijitalden yürüdü. Kendi gişesi de yine düşük kaldı. Çünkü 2020'de, biz 19'da çektik, 20'de pandemiye denk geldik.
Ha. Evet, 6 yıl. Tam pandemi.
Yani kötü bir dönemde giriş yaptık. İnsanlar sinemadan çok televizyonda ve dijital platformlarda gördü Nasipse Olur'u.
Evet, alıştı değil mi?
Oradan yükseldiler. Şu zaman sanki güzel olacak gibi.
Böyle güzel bir Türk filmine gitmek için iyi bir sebep diye düşünüyorum. Müzikle hiç mi barışmayı düşünüyorsun? Hani tam Türkçü sorusu. Hiç mi yok?
Şöyle bir durum var. Yanlış anlaşılmasın. Müziği tamamıyla Müziği tamamıyla bırakmadım tabii ki.
Evet, yanlış anlatma bize. Bırakma.
Bir ara bir buhran oldu bende. Yani çünkü kültür iyice değişmeye başladı.
Olmaz mı?
Enstrümanımdan da kaynaklı. Kanun çalıyorum ben. Sanat musikisiyle uğraşıyoruz. Ve para kazanabileceğimiz yerler belli.
Belli.
Belirli mekanlarda çalışıyoruz ama o mekanlar bir süre sonra sizi karşılayamıyor. Hayat değişiyor. Üstüne basa basa söylüyorum bunu. Kültür değişiyor. İnsanların eğlence anlayışı değişiyor. Nasıl müzik dinlemek istedikleri, tabii ki onlara saygı duyuyorum, ayrı konu ama
Tabii ki. Ama biraz özümüzden uzaklaştı mesela.
benim çok tamamıyla söylemek istediğim şey buydu.
Evet.
Benim asla kabul edemeyeceğim şekilde biraz da yaşsal da aslında bahsettiğim şey. Yani bizim müşterilerimiz çünkü orta yaş üstüydü.
Çok mu küstün ya müziğe?
Küstüm. Yani istediğim şeyi bulamayınca, sadece para kazanmak için müzik yapmak, kilit cümle buydu aslında benim için.
Deme ya.
Yani artık istemiyordum ve oyunculuk tam o anda geldi. Büyük bir aşkla geldi hatta bana.
Çok güzel. Ne zaman, kaç yaşındaydın?
Öyle. Yaşım kaçtı? Bundan 15 yıl öncesi 25 yaşlarındayken şans eseri.
Çok iyi.
Gerçekten şans eseri oldu.
Nasıl bir şans? Merak ettim.
Yani zaten çevremiz oyuncular ve yönetmenlerle aslında birazcık Doluydu diyeyim.
Tamam.
Bir gün çok değerli Ahmet Katıksız şu an biliyorsunuz çok mühim yerlerde çok güzel işini icra eden yönetmenlerimizden biri.
Hı hı.
Benim çok yakın dostum kendisi.
Ha.
Bir gün bizim balkonda çay içerken Burak yeni bir diziye başlayacağım. Eski eşi yazıyordu hatta Deniz Akçay senaryosunda.
Tamam.
Dedi bir karaktere ihtiyacım var. Yani tipolojik olarak buluyorum, oyunculuğu tatmin etmiyor. Oyunculuğu tatmin ediyor yani o olmuyor.
Tip uymuyor.
Hani senin gibi biri lazım bana ya dedi. Bu kadar <laughs> samimi konuşuyorum biraz. Nasıl dedim ya yani senin gibi işte dedi yani. Hani konuşması senin gibi olsun. Tavrı senin gibi olsun. Biraz mahalle büyüdüğümüz için arkadaş ortamında biraz daha böyle şey olabiliyoruz, lakayt olabiliyoruz, rahat olabiliyoruz.
Tabii. Tabii ki.
Rol de zaten mahallenin köftecisi. Öyle ağam şahım bir rol de değil.
Ha.
Ama daha sonrasında Hasan Kaçan başrolüydü işimizin. Babam için diye bir diziydi bu.
Ha, babam için.
Muhteşem bir işti. Çok güzel bir aile işiydi.
Mahalle hangi mahalleydi?
Ethem Efendi Caddesi'nin hemen yan sokağında bir çekim alanımız orasıydı.
Ha, güzel.
O Erenköy civarları yani çok tatlıydı.
Tamam. Evet, güzel hala güzel mahalleler oralar.
Böyle süper baba, mahallenin muhtarları, ekmek teknesi kıvamında çok çok özledik.
Of, ne özledik değil mi?
Çok tatlı bir işti. Kısa da sürdü. 23 bölüm kadar sürdü. Yani bir sezonu tamamladı gerçi ama tatlı bir hikayesi vardı ve Ahmet dedim ki yani şimdi ben zamanında devlet tiyatrolarında da müzisyen olarak çalıştım 7 yıl kadar.
Hmm. Ne güzel.
Oyunculara uzak değilim ama oyunculukla alakalı benim yapabileceğim bir şey değil bu dedim. Dedi ki yanlış anlama, arkadaşımsın diye seni diziye sokmaya çalışmıyorum.
Hmm.
Geleceksin, audition'ını çekeceksin. Sende bir yetenek varsa, benden onay geçerse bu zaten bir de Ha, bir deneme tabii ki <clears throat> bu üstüne kanala gidecek.
Çekimi yapıp göreceğiz. Hmm.
Onlar da beğenirse sen ne yani arkadaşımsın diye seni diziye aldığımı mı sanıyorsun? Yok dedim, öyle bir şey düşünmedim de benden bir şey çıkabileceğini nereden biliyorsun?
Evet, korktun tabii ki haklı olarak.
Ki gerçekten 2 gün sonra audition çektik. 1,5 saat kadar uğraştı benimle.
Hmm.
Karşımda da Emre Erkan vardı. İkimizin de çok sevgili dostu. Normalde kadın erkek oynaması gereken sahneyi Emre'ye dedi ki <laughs> en tuhaf.
Ay, kadınmışçasına oynadın onu.
Şimdi de aşık bakacaksın. Kime dedim?
Emre.
Emre'ye mi? Siz dedim delisiniz galiba.
<chuckles>
Yani oyunculuk dedim böyle bir şey mi? Yani nasıl bakayım aşık aşık ben kanka dediğim adama.
İlk kez deneyimlediğim bir şey. Boşluğa da bakıyorsunuz bazen.
İşte o sonra öğrenince öyleymiş.
Evet.
Dedim siz deli işi yapıyorsunuz. Velhasıl kelam çok uzatmayayım, çenem düşmesin.
Yo düşsün.
Bu audition kanala da gönderildi. Ahmet dedi ki senin içinde bir şey var kardeş. Ben buradan ufaktan da olsa başlamanı isterim. Dedi ki kanalda onaylarsa. Kanalda onayladı ve ben sete çıktım.
Bir 4 bölüm kadar Allah'ım bu ne diye geçirdim. Sonrasında ufak tefek öğrenmeye başladım ama öğrenmekten ziyade ben aşık oldum oyunculuğa.
Değil mi?
İnanılmaz bir şeymiş.
Bir de müzisyenlikle şöyle bir şey olabilir bakarsan o taraftan. Bir ritmi var her karakterin. Hani hikaye döngüsünde de bir ritmi var. İnişi var, çıkışı var. Dolayısıyla ben biraz o müzik şeylerine benzetiyorum, nota dizilimlerine benzetiyorum her karakteri. Ve benim için mesela Murakami'yi ben çok severim. Her kitabında bir müzik eseri mutlak barındırır kitapları.
Hı hı.
Ve mümkünse de onları dinleyerek okumak çok keyiflidir onun kitaplarındaki o bölümleri. Çünkü ciddi bir müzik aşığı edebiyatçıdır aynı zamanda Murakami.
A, ne güzelmiş.
Ben oyunculuğun da mesela her karakterin bir güftesi olduğunu düşünürüm. Bir ritmi olduğunu düşünürüm. Bazısı 9-8'lik yürür, bazısı melankoliktir böyle hani fonda bir 80'ler 90'lar çalar, bazıları da 60'lar 70'ler çalar. Ben kafamda her karakterimde fonda bir müzik düşünürüm yani. O benim hareketime, konuşmama yansır.
Kesinlikle.
Mesela müzisyen olarak sana böyle bir şey de iyi gelebilir böyle bakmak. Bilmiyorum, baktın belki de.
Birkaç sene sonrasında çok değerli başka bir yönetmen abim diyeyim, bana böyle bir şey söyledi. Sen dedi müzisyen olmanın ekmeğini yiyorsun, haberin olsun dedi.
Evet.
Ben o zamana kadar fark etmemiştim bunu. İnişlerin, çıkışların, tonlamaların, yürüyüşün bile her şeyde dedi senin bir nota var.
Zamanlama. Tabii.
Ben dedi bunu görüyorum, sen dedi farkında değilsin. Bu kadar kolay bu mesleğe adapte oluyor olman zaten ilginç geldi bana dedi.
Ha.
Yani alaylıyız sonuçta, okulunu okumadık bu işin ama gerçekten sonradan düşününce evet dedim.
Hmm.
Ben yine müziğin ekmeğini yiyorum.
Evet.
Yani oyunculuk da aslında müzik sayesinde oldu.
Doğru.
Ben devlet tiyatrolarında müzisyen olarak çalışmasaydım, yani müzisyen olmasaydım, o çevreyi edinmemiş olsaydım, dostlarım orada olmamış olsaydı Ahmet'le nerede karşılaşacağım da elime böyle bir fırsat geçecek.
Tabii.
Belki başka bir yerden bir şans yakalardı, belki.
Olacağı varsa oluyor. Ben de buna inanıyorum ama diğer tarafta niye olmayacağı olmuş müzikle ilişkin ben oraya bir takıldım.
Evet.